Yorumlar. Müşterilerimizin yaptığı yorumları buradaki ekranda görebiliyoruz. Buradan gelen yorumları onaylayabilir, silebilir, görüntüleyebilir, derecelendirebilir. Unutmuyoruz. Gelen yorumlar bizim onayımızdan geçerek ekranımızda görüntülenmektedir. Ara sıra buraya girip yorumlarımıza bakmamız bizim için yararlı olacaktır. Onay bekleyen yorumlar burada alt alta görüntülenmektedir. Diyelim ki demo user'ı silmek istiyorum. Seçili yorum veya yorumları sil butonuna basıyorum. Evet, buradan eksildi. Veya bir müşterimizin yorumuna ben 4 yıldız vermek istedim. Ve yorumunu değiştirmek istiyorum. Yaptığım işlemden sonra onaylıyorum. Evet. Artık burada çıkmayacaktır o. Çünkü onaylandı.